İftarlık ya. Akşama kadar acık götür dönere para verilir mi ya? Ben iftar olsam dönere para verir miyim akşama kadar aç susuz? Kıymaya veririm ya parayı.
Abo, ekmeğin güzelliğine bak. Yağlı mağlı. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Of Allah Allah. Abo, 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 abo.
Baklava baklava.
Ekmek arasına dağılır. Kebap bulgur.
Allah mübarek var ya.
Bakın abilerim, dürümün yanında, dürümümüzün yanında, Adana dürümümüzün yanında pişmiş soğanı var.
Ahmet ekmek getir.
Pişmiş biberimiz var. Şili biberimiz. Pişmiş de domatesimiz var. Yani hiçbir yerde vermedin ama e, insanlar bize para kazandırıyor.
Hiçbir yerde vermezler.
Biz de hakkını vermek lazım.
Dürümü yanından veriyorsun ustam bunları.
Tabii tabii.
Bunlar dürümün yanında. Şimdi bir tane kuşbaşı dürümümüz var. Bunun yanında. Yani vermeden almak Allah'a mahsustur.
Ekmek. Ekmek.
Müşteri bizi tercih.
Gönlü bol ustam.
Aynen öyle.
Eline emeğine sağlık.
Allah razı olsun. İşte tekli dürümümüzün içinde pişmiş soğanı, salatası, her şey mevcut.
Allah'ına kurban senin.
Nanesi var, yeşilliği var, limonu var.
Allah'ına kurban.
Allah şükürler olsun. Vermesen Allah vermez. Abo, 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 abo.
Maşallah. Ne biçim kebaplar bunlar ya.
Bir videom tavuk kıymamız.
Sana dedi. Nar kızarıyor nar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam sağ olun.
Olay tavuk kıyma dürüm altmış T L. Var mı böyle altmış liraya tavuk kıyma dürüm?
Hiç zam yapmıyorsun ustam.
Yok, yok, zam yok.
Yok yok. Ankara'nın adına zam yok.
İyi, tamam ustam.
Mutlu.
Tavuk kıyma içeri gibi.
Kaç lira oldu ustam bu şekilde?
Yüz devam, halen devam.
Yüz, yüz, yüz.
Halen devam. Ev ekmek kendimiz yemiyoruz vallahi millet yesin diye.
Al usta.
Çoluk çocuk aç bırakırız yine milleti aç bırakmayız. Et yesin vatandaş. Ne götüreceğiz ki zaten?
Allah Allah.
Allah Allah.
Abo, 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 abo. Sıcacık ateş, ateş, elini yakar.
Helal olsun ben
Allah Allah, yağından geçilmiyor güzelliğinden.
Bir pul biber atalım ustam buna.
Oradan poşet ver.
Tamam.
Yağmurla ustam, yağmurla.
Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah.
Gelsin şiş kebaplar.
Gelsin gelsin. Bu da kuşbaşımız.
Kuşbaşıyı bölme.
Hı. Allah Allah illallah. İllallah.
Bak çek yanına Paris'teki ablaya gittin mi?
Şerbeti bu.
Memlekette böyle yüz liraya veren varsa Hodri meydan. yüz liraya böyle yüz otuz gram eti veren varsa kuşbaşı o hodri meydan bak.
Helal olsun usta.
He. Hodri meydan.
Isıtmadan gönderilmiyor. Bu kuşbaşı.
Evet.
Binbaşı, onbaşı. Binbaşı, onbaşılara da yakışır.
Oradan dürüm baltını ver, dürüm poşetini ver. Paketi ver oğlum. Bakın. Demin paket yapmıştık. Ver oğlum bana. Paketi ver bana.
Göster ustam, paketle göster.
Dürümümüz. Evet, ver oğlum bana.
Şimdi istiyorum bir tane. Ben sana hoş
Çatal setimiz. Demin göstermiştik.
İngiliz abi.
Aç ustam içini bir.
Tamam. Güzel zenci olacak.
Dürümün yanına, Adana kuşbaşı dürümün yanına.
Ben size abi gibi. En sevdiğim şeylerden.
Müşterimize böyle sıcacık, tazecik gidiyor. Nanesi, yeşilliği, hepsi var.
Dürümün yanında veriyorsun ya bunları.
Evet. Yok yok. Adana'da hodri meydan. Böyle, böyle hepsi böyle, hepsi böyle.
Tavuk, tavuk kıyma istesem yine veriyor musun? Vay.
Adana'da hodri meydan. Böyle veren varsa elini öpeceğim adamı.
Helal olsun ustam. Allah'ına kurban.
Millete kandır... Evet abi, bizde kandırmasyon yok. Hakkı neyse odur abi. Para kazanıyor. Allah'a şükür olsun. Gelenimiz gidenimiz çok. Ta Maraş'tan, Hatay'dan, İskenderun'dan, Mersin'den, Tarsus'tan dolup taşıyoruz abi.
Maşallah maşallah. Yerinde tarif et de insanlar bilsin burayı, gelsinler.
Abicim Denizli Mahallesi'nde hemen girişte battı çıktı var.
Evet.
Hemen Denizli'ye girer girmez kocaman tabelamızda Kebapçı Hüseyin Usta'yız.
Şöyle.
Herkesi bekleriz. Yenilendik. Müşterilerimizi kazandık. Kazandığımızı yatırıma verdik. Masalarımızı, sandalyelerimizi, her şeyini yeniledik. Boyalandı, cilalandı, paket servisimiz var, her şeyimiz var efendim. Yok yok, dolaplarımız var, her ne istiyorsanız var efendim.
Eline sağlık.
Bitti mi?
Afiyet.